Şimdi arkadaşlarım şunu hatırlatıyorlar. Oradaki orkestra çalan kişinin diyorlar ki damat beyden özel. O kelime var değil mi? Bir başını bir şey yapalım. Damat beyden özel olarak çalınması istenmiş. Damat beyden özel. Neyse istemiyorum. Tekrar çalmayın. Vazgeçtim, istemiyorum yani. Şimdi Recep Horozoğlu'nun eşi Nurgül, sanık Recep Horozoğlu'nun ve annesi ve Halil'in kızları düğüne gelmişler.
Halil'in kızları.
Cenazeye geldiler mi? Kınaya geldiler, pardon. Kına gecesine geldiler.
Kınaya geldiler.
Fakat cenazeye başsağlığına geldiler mi?
Yani başsağlığına bir kere geldiler sanırım.
Hatırlıyor musun? Ama cenazeye katıldılar mı?
Görmedim. Cenazede kendimde değildim zaten.
Şimdi o kına gecesindeki görüntüler bir gelsin çok uzaktan. O görüntüler özellikle Seher'i çağırdık. Lütfen gelip şey yapar mısın? Yani biz tanımıyoruz ya. Çok uzaktan görüntüler sürekli çünkü. Gelin ve damadı çekmiş düğün kameramanı. Gelsin bir ekranlara.
Sadıç kaldır kolları.
Zeynep'i ve Nurgül'ü hatırlıyor musun düğünde? Sonra bu görüntülere bakınca mı hatırladın?
Ya annemgil falan söylüyordu geldiler diye ama hani ben dikkat etmemiştim o zaman.
Biliyor muydun? Düğüne geliyorlar. Ya çok da aslında böyle aranızda büyük bir husumet yok. İnsan husumet yani sevmediği birinin düğün kınasına ya da meraktan gelirsin yani.
Husumet yok. Sadece samimi değiliz.
Ya da
Samimi değiliz. Davet ettik zaten bütün mahalleyi bile.
tüm aileyi davet ettiniz yani. Yani nerede yapıldı bu arada kına? Yakın mı?
Bağ başında bir okulda.
Okulun bahçesi mi?
Paranız fazla yok dolayısıyla yani öyle bir yerde.
Yani ben istemedim hani boş boşuna masraf olmasın diye. Düğün salonu babam gibi tutmak istedi ama ben dedim hani açık alan daha iyi olur dedim.
Aha.
Sıcak hem dedim.
Kına da düğünde öyle bir yerde mi oldu? Düğün nerede oldu?
Düğün bir pazar yerinde oldu. Başmakçı'da oldu.
O da bir pazar yerinde oldu. Ya zaten bütün her şeyi siz karşılıyorsunuz. Ayşe Hanım'la sizin durumunuz yok muydu? Sen de oğluna maddi destek veremedin herhalde düğünde. Biz
Yaptım düğününü ben yaptım onun. Başka kim destek verecek yok.
Ayşe Seher diyor ki benim babam yaptı dedi dün.
Neyin o yaptığını?
Yani eşyaları falan demek istedim. Düğün
Eşyaları ortak aldık burala.
Aa.
Sen aldın. Tabii ki canım. Mobilyayı bile Burak da çıkardı. Sen de verdin ana.
ben biriktirdiğim parayı Burak'a vermiştim çünkü annem de bilmiyor.
Yarı yarıya verildi orada. Burak da çıkardı verdi.
Benim biriktirdiğim parayı ben Burak'a verdim. Annem bilmesin diye.
Burak ne etti o zaman çalıştığını?
Burak'la da bir miktar biriktirdiğimiz para vardı.
Tamam işte kaça para verildi o zaman?
Konuşamıyor, savunamıyor çocuk.
Ya 6'şer milyar ya 7'şer milyar. Her şeysini ettim ben 3 bilezik taktım.
Hmm.
Sonra geldi oraya. Kızım hoş geldin dedim. Çıkardım bir bilezik daha taktım ben koluna.
6 bilezik taktın.
4.
Ha, 4 bilezik. 2, 2, 4 özür dilerim.
Evet. Hatta annesi dedi dünür 5-6 takamamın dedi. Elimde olsa takarım dedim. 3 takacaksın dedim. Ben ne ettim? Hani onlar beni kırmadı diye. Gelince bir bilezik daha taktım ben. Yani her şey ortak alındı. Yani evindeki eşyaları yani halısından tut her şeysi ben yaptım onu.
Seher diyor ki ben çalıştım Burak'a verdim. Burak'ın parası yoktu. O aslında benim paramdı diyor.
Burak ne etti kızım çalıştığını?
Ben 4 milyar falan anneme para biriktirmiştim. Çalıştığım parayı anneme vermiştim. Burak'la da 1000 lira gibi ortak bir para biriktirmiştim.
Sen eşya bile alacak diye şey diyorsan ben eşyaya bile şey yapmıyorum. Hani o yüzden diyorsan ben
Ben eşya alacak diye niye şey yapayım canım?
Nasıl anlamadım?
eşyada bile hani gözüm yok hani ben aldım babam aldı diyor ya yani ortak girer diye şey yapıyorum.
İyi de babam para koydu. Ben de biriktirdiğim parayı Burak'a verdim diyorum.
Baba ne kadar para koydu?
Hani burada niye ben hiçbir kelimem yalan değilken.
Ya kapatın şu eşya konusunu ya. Bizim
Evet bence de ya şu an.
Ben eşyayı tamam da ben bir şey demedim
konumuz eşya değil ya.
Ben o yüzden bir şey demedim ki.
ki eşya konusunda.
Tamam bir dakika tamam bir saniye.
Ben nettim.
Kapatın annem.
Ama şu çok önemli. Yani Burak'ın o dönemde çalışıyor çalışmıyor olması çok önemli.
Burak'la para yoktu, konuşamıyor çocuk, tamam.
Yani çalışıyor muydu?
O dönemde çalışıyordu.
Çalışıyor, işi gücü vardı yani. Ama sonra o mahalleye geldikten sonra da zaten hem işsizlik problemi yaşıyor hem de bir ilişki ağının içine giriyor ve arkasından da maalesef hayatını kaybediyor.
Çocuk savunamıyor.
Ara ara çalıştı ama öyle düzenli bir şekilde olmadı.
Düzenli bir işi yoktu yani. Ama Burak çalışmak...
Ben gecenin 3'üne kadar oyayı ördüm, sattım. Kına şeylerini hep aldım. Bilmiyorum ben ya gecenin 3'üne kadar el işi yapardım. Hani kimseye muhtaç olmayayım diye her dediklerini edem dedim.
Biz kimseye söylemedik zaten. Hani benim biriktirdiğim parayı verdik diye. Annem bile de bilmiyor. Hani ben Burak'ın eline verdim yani.
Burak ne etti kızım madem?
Eşya paralarını, mobilya paralarını ben biriktirdiğim parayı verdim. Burak'ın da biriktirdiği 1000 lira falan vardı.
Anneciğim kapatır mısın?
Tamam annem ben bir şey demiyorum ki.
Kapat, oya örmedin tamam ya. Eşya değil bizim konumuz güzel annem.
Biliyorum oğlum.
Tamam açma, boş ver.
Ben eşya konusuna girmedim ki.
Tamam.
Şimdi senin Burak'ın cenazesine mahalleden kimler katıldı?
Yani o an kendimde değildim ama mahalleden çok katılan olmadı.
Hatırlıyor musun? Abdurrahman, sen hatırlıyor musun? Cenazeye kimler geldi?
Hatırlama, ben iyi değilim ablacığım.
Sen de iyi değildin. İlknur, sen cenazede var mıydın?
Cenazede vardım ben.
Murat'ı, Halil'i.
Onları tanımıyorum ki abla ben. Orada kim var kim yok hiç tanımıyorum.
Ama şimdi baktığında görüyorsun. Yani artık Nurgül'ü tanıyorsun yani. Görüntüsünü ekranlara getiriyoruz.
Canlı canlı hiç her şey bir mahkemede gördüm de hiç hatırlamıyorum.
Ha işte mahkemede gördüysen cenazede olup olmadığını da hatırlarsın.
Mahkemede gördüm. Görmedim hiç.
Gelmediler yani.
Hiç görmedim.
Peki Burak ilk vurulduğu sıralarda, ilk vurulduğu anlarda ya daha sonrasında da diyelim, o gece değil de bir gün sonra ya da ilerleyen saatlerde eve dönüyorsunuz çünkü. Cinayeti mahalleden birinin işleyebileceğini hiç düşündün mü?
Yani şöyle polisler dedi ki o gece seninle muhatap olmaya çalışan birisi var mıydı dedi.
Aa, o gece seninle muhatap olmaya çalışan birisi var mıydı? Evet.
Ben de hani İsmail diye bir adam varmış. O yok psikolojik sıkıntılarım vardı falan filan dedi. Hani markette karşılaştık. Böyle böyle dedi bana dedi.
Aha.
Sonrasında ben zaten konuşacak halim yoktu. Yasemin abla yanımdaydı. O cevap verdi ona. Hani benim eşimin de sıkıntıları var falan filan gibi böyle muhatap olmuştu. Sadece bir o benimle konuşmaya çalıştı diye ondan şey yaptım.
Bir de babanın söylediği bir şey var. Onu Doğanay'a anlatmışsın. Baban birinden şüphelenmiş mahallede. Sen söylemek ister misin?
Yani Nurgül'den.
Yani cinayeti Recep Horozoğlu değil de karısının işlemiş olabileceğini baban düşünmüş. Doğru mu?
Evet.
Nasıl düşünmüş peki?
Yani 21 Ocak'ta yani vurulduktan bir gün sonra öğlen babam bizim eve geliyor eniştemle beraber.
Hı hı.
Bizim Cumhuriyet Mahallesi'ndeki evin önüne geliyor. Nurgül pencerede oluyor. Yani polislere buradan ateş edildi falan filan diyor eliyle. Sonrasında Nurgül babamı görene kadar yüzü kapkara kesildi diyor babam.
Simsiyah kesiliyor yüzü. O verdiği tepkiden ve mimikten dolayı da bu cinayeti Nurgül'ün işlemiş olabileceğini baban hissetmiş.
Yani evinden indi, vurdu, gitti, belki de Nurgül yaptı dedi yani.
Çünkü o akşam Nurgül'ün yani yemekten sonra evlerine gittiğiyle ilgili iddialar da var. Yani evlerindeler miydi, yoksa sürekli annesinde miydi, Zeynep'te miydi, yoksa evine Recep'le beraber gittiler mi? Onunla ilgili biraz karışıklık da var değil mi ifadelerde?
Evet. O da belli değil yani. Hani mesela Murat diyor aşağıda diyor sadece annemle şey vardı diyor. Murat vardı diyor. Nurgül'ü hiç kimse söylemiyor. Nurgül o evde değil.
Hatta dün Fehmi Bey çok önemli bir şey söyledi. O sırada
Ve çantasıyla dışarıda Nurgül.
iki el silah sesi duyuyor ve çok güçlü bir ses duydum diyor. O sırada ana haberleri izliyordum. Ses sonuna kadar açıktı. Ya ses güçlü bir sesi vardı şey ve inanılmaz bir ses duyduğunu söylüyor yani. Televizyon sesi açık. Daha doğru sonuna kadar yanlış oldu. Televizyon sesi açık. Kapı şeyler, pencereler falan kapalı çünkü kış. Ve o sırada çok güçlü bir ses duyuyor, çıkıyor dışarıya ve bahçede de yani avlunun orada Zeynep'in iki oğlunu Murat'la Halil'i görüyor. Yani çay ve tütünle görüyor.
Elinde çay ve tütünle.
Oradalar yani. Peki sana bunu ne zaman söyledi Nurgül'den şüphelendiğini baban?
Babam yani hemen söylemişti. Yani o gün değil, o gün kendimde değildim ama en geç bir ay sonra falan söylemiştir bana.
Peki Nurgül ve ailesinden.
Babam sürekli böyle kafasına takılanları gece 2'de olsun şey olsun, o gün şöyle olduydu, o gün böyle olduydu diye gece bile beni uyandırıp aklına gelen her şeyi söyle baba demiştim ben ona. Hani ben kendimde değildim demiştim. O da gelip aklına gelen her şeyi anında söylüyordu. Ben de direkt not alıyordum.
Peki cinayetten o zaman bir hafta sonra falan oluyor değil mi?
Yazıyordum.
Bunlar ne kadar süre sonra oluyor demiştin. Onu atladım, çok özür dilerim.
21 Ocak, bir gün sonra.
Ha, bir gün sonra.
Evet, polisler orada duvarın üstündeymiş.
Peki. Aha.
Duvarın üstünde bakıyorlarmış. Sonrasında Nurgül de penceredeymiş. Nurgül böyle o alt katı işaret etmiş. Hani buradan gibi. Sonrasında babama bakana kadar yüzü kapkara kesildi dedi babam bana.
Peki Nurgül alt katı işaret ettiğinde o sırada kocası Recep Horozoğlu oradaki şeylerin içeride birinin girmiş olabileceğini, işte balkon kapısının hasar gördüğünü karısına söylemiş mi?
Yok.
Daha söylememiş. Aa, o zaman Nurgül nereden biliyor alt taraftan ateş edildiğini? Ya bilmiyor ki çünkü kapıların falan kırıldığını.
Bilmiyorum. Yani büyük bir ihtimalle hani
Çünkü Recep'in, özür dilerim onu hatırlatayım, Recep'in ifadesinde ben bunu bir gün sonra gördüm, sonra karım endişelenmesin, Nurgül korkmasın diye ben Nurgül'e söylemedim diyor. Yani Nurgül'ün haberi yok yani.
yani Recep 21'inde öğleden sonra söylüyor. Hani polisler Recep'i soruyor, şey yapıyor.
Aha.
Sonrasında Recep o şekilde bilgi tutanağı veriyor.
Peki Nurgül polisler oraya geldiğinde saat kaçta aşağıyı işaret ediyor?
Yani
Sabah.
öğlen dedi babam.
Yani Recep'ten önce. Yani
Recep evde yokmuş zaten o gün.
bu çok önemli bir bilgi yani. Acayip, bunu polisler de bu detaya herhalde dikkat çekmişlerdi. Zaten birçok olasılık değerlendiriliyor.
Ben bilgisini verdim aynen.
Birçok olasılık değerlendiriliyor. En sonda zaten Beyza 14 ay sonra konuşmaya karar verince de şeyin önüne Recep Horozoğlu'nun da fotoğrafı konuyor. Birçok 11 kişinin fotoğrafı konuyor. Oradan da Beyza teşhis ediyor zaten. O zaman Nurgül de aşağıdan ateş edildiğini biliyor. Ay.
Öyle işaret etmiş. Sonrasında babamı görene kadar babamı şöyle görmüş, yüzü kapkara kesilmiş birden. Hani bizim de bir inanç gereği hani katili kendini belli eder, yüzü kararır, şey olur gibi böyle hani halkça böyle bir şey vardır. Hani bilmiyorum hani duydunuz mu?
Ne vardır ben bilmiyorum onu. Halkça ne vardır?
Hani katil kendini belli eder, yüzü kararır ya da kızarır gibi. Bilmiyorum duydunuz mu daha önce de?
Ben hiç öyle bir şey duymamıştım yani. Duydunuz mu bilmiyorum öyle bir şey. Var mıdır? Ha, duyanlar. Ha kararır. Burada duyanlar varmış. Hiç duymadım öyle bir şey.